Üstü açık bu arada.
Ben de korktum.
Yemeğe geldik ve Sephora varmış.
Arkadaşlar bir dakika. Çekimler pazardan aldım.
Almayacağım bu sefer çünkü daha yeni aldım. Daha yeni aldım. No no. Anne Sephora varmış.
Pandora'sı var.
Anne Sephora varmış, haberin olsun.
İtalyan bilekliğim benim de var da yanımda galiba. Çok güzel charmlarım var. Ella'nın.
O bayağı markalar var yani.
Benim de sadece şu yarışmadan kalan bilekliğim var. Ah, çekmeme.
Ay biz şimdi bir tane A V M'ye geldik. O A V M'ye gelmedik ve şu an bilmiyorum. Kız bana neden böyle baktı? Dilimi anlamadığı için herhalde.
Avamaya geldik. Avama. Böyle.
Gap var mı burada?
Galiba var. Y S L var ama.
Ya ben Gap diyorum, sen diyorsun ki söyle.
Reklam vardı çünkü. Bu ne lan böyle? Çok değişik şeyler var.
Hayır.
Aa bak burası. Coffee Time.
Hayır ya, dur sonra.
O en son.
Ne?
Amsterdam'da.
Evet evet şey.
Amsterdam'da çok tatlı ama.
Hayır Amsterdam değil. Yok şeyde girdik biz diye. Hatta Loray kutucu aldık Makedonya'da.
Hatırladım o.
Orası.
Evet.
Burada daha büyüğü.
Ailesinin nereye bakıyor Sephora nerede acaba?
Ya öyle, <laughs> öyle bir şey bakmıyorum bak.
Sephora nerede? Sephora nerede?
Çok gıcıksın. Kadın Karagül'e benziyordu. Burada bağırarak istediğimi söyleyebilirim çünkü kimse benim dilimi anlamıyor.
Bana ne? Şu çocuk da şey mi?
San Santa Marina diye bir yer.
Şu kadına tırnak etmek istiyorum.
Ne ne?
Tırnak. Kimse anlamıyor bizi şu an. Değil mi? Abla anlıyor musun bizi?
Hayır anlamıyor seni. Yemeğe gönderin arkadaşlar diye.
Ne var burada ya?
Şimdi.
Bunlar ne?
Oha Dove'un Dove'un böyle şeyi yok. Türkiye'de. Oha bu ne lan?
Bilmiyor musun? O ayda bak.
Revolution var. Burada fiyatlar kaç? Oha ben bunu gördüm. Oğlum kaç lira lan bu?
yedi euro.
Leva mı? Leva mı bu? Leva olarak geçiyor.
E neden İngilizce yazmıyor hiçbir şeyde? Bak.
Leva çünkü sanırım.
Ela senin şu saat abi gubik saçlı bir var mı? Kurban.
<gasps> Burası çok güzel. Bak annemin parfümü. Çok yaşa. Çok güzel şeyler var.
Konuşmayı tanıyor musun?
Ben şu an buradan bir şey almak istedim çünkü çok tatlı. Efendim.
Ayza şunlardan alsana sen. Ayza.
Hangisi? Hiç bilmiyorum.
Ela. Alsınız bunu da.
<laughs> Ya biz... Bak şimdi.
Şu ne?
Sleeping mi?
Aa efendim.
Bu ne? Bir şey söyleyeceğim.
Anne be
Bu ne? Bu ne bu ne?
Saç süsü değil mi o ya?
Saç tokası ve bandı.
Saç. Hayır. Göz bandı, tokası ve şeysi.
<gasps> Bir dakika şey. Ama bende lastiklisi vardı ve ben uyurken hep takamıyordum.
Çok ihtiyaç mı Ayza bu abla?
Evet anne ihtiyaç.
Onu sana bulur şey o.
Kaç euro?
Euro değil leva leva.
Ay kaç leva? yirmi dört leva.
Hayır, yirmi şey verilir mi buna ya?
on dört, on dört euro yirmi dört leva.
He euro varmış.
Yani ay Umay alırsın onu.
Ih. Ih. Ya anne bir yıldır bekliyorum Allah
Ucuz şey.
Tamam istiyorsan.
aşkına. Bir yıl bekliyorum ya. Bakarız şimdi.
Ayza bizim gözaltı kullandığımız şeyler falan burada uygun mu?
Oha bu esası. Ne?
Göz Aa şey.
Ayza bak.
Kız. Rujundan baksana burada.
Ayza alsana şunu Ayza.
Uygun mu? Bak bakayım.
Ay Ayza Ayza. Ne?
Çıkmayan ben istiyorum.
Oo ne kadar? Bir şey söyleyeceğim.
Ne biraz?
Şu N Y X kaç lira? Ben bu N Y X'ini istiyorum da.
Aynı mı?
<gasps> Bir dakika.
Gel.
on euro mu? Canım anneciğim buradayım. Canım anneciğim. Bak canım anneciğim. Bak bu allık Türkiye'de sekiz yüz lira falan ve burada beş yüz lira.
Ayza. Aynı fiyatmış. Ela bunlar aynı fiyat değil mi Türkiye'de?
Hayır.
Yok ya, Türkiye'de daha pahalı da.
Daha fazla hatta.
İşte ama bu rengini alma, bu rengi çünkü şey eskiden vardı.
dokuz yüz lira da olabilir. Yok bu bu bu.
Bakacağım, gir şuraya, inanmıyor.
<gasps> O. Hep birlikte kullanırız bak. Şeftali rengi de var.
Şeftali mi bu?
Bu şeftali değil sanırım. Bilmiyorum ama bu çok güzel bir renk. Senin istediğin türden alayım mı?
Tamam.
Çünkü beş yüz lira nereden bulacağım ki?
Tamam. Bir...
Sizin bu kadara <gasps>
Yani neden açıyor gösteriyor. Akşam topladık ya bir sürü o yani. Bayağı dört yüz.
aldım arkadaşlar. Arkadaşlarımla anahtarlık e, match yapacağım için onlara hediye alacağım. Şimdi soracağız, anahtarlık bulamadık çünkü.
Yok galiba ama anahtarlık.
Hi. Um, where is the cat chase? Yani
Senin ben İngilizce
other one minute. <laughs> İngilizce çeviriyor.
Ama diğer şeyde konuştu.
Ee, anahtarlıklar, anahtarlıklar, anahtarlık var mı?
Var mı yok?
Hey, K-Train.
Abi siz niye bu kadar yoksunuz?
Keychains. Uh, I'm not sure. Maybe over here.
Ha.
If we have a I don't think we don't.
Ha? Ne?
Okay. Okay, thank you.
E yok dedi.
O şimdi alıyoruz. Annem de kendi bir tane fırça aldı. Bundan evde de var ama annem çok sever. Yurt dışına çıktığımızda bulduğu an alıyor. Anne poşet istesene, bunu elim, elimizde taşıyacağız.
Ha, poşet ne? Poşet.
Poşet ne demek? Ha, bag. Bunu istiyorum, Wednesday bu. Bir de Emi de var yanında. Emi miydi? Emma mıydı? Emma, Emma. Em, Emma yok, kızın gerçek ismi Emma'ydı. Neydi ya filmdeki ismi unuttum bak. Emily miydi? Öyle bir şeydi. Bak.
Hayır şey e, e.
Çok güzel. Bir yere geldik ve ben buradan şu an yakınlarıma hediye alacağım. Ve kendime.
Burada bir sürü çeviriyorum.
Labubular var. Labubu.
Ben bunlardan almıştım.
Sen aldın mı?
Benim bu. Bunlar, bunlar çok sade olduğu için almadım ben.
Hmm.
Sadece şunlar çok
My Little Pony yok değil mi?
Değişelim mi?
Aa, şansa bak, mavi mi çıktı?
Anne bundan alayım mı? Roma'ya hediye aldım. Bir de kendime böyle bir şey aldım. Annem Roma'ya küpe aldı bir tane. Ve Labubu yine böyle bir şeyleri var. Labubu. Oha, Brain Rot var lan. Tong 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 sahur. Bu neymiş? Bunun için ne, ne yok, bu ne? Bir de kalitesiz bir şey falan çıkar, o kadar para vermem ben ona. Başka burada yine aa stitchler var bakalım. Başka ne var? Tokalar var. Ben şimdi arkadaşlar böyle matchleyecek böyle bir anahtarlık bakmak istiyorum. İstiyorum. <laughs> Neyse. Annemle kendi...
Baksana küpeleri.
Evet, küpeler çok tatlı. Umay net sever bunları.
Dur bakayım.
Şimdi anahtarlıklar böyle. Buradan arkadaşlarım hiç sevmez ama şu squishy'ler var aslında. Onlardan mı alsam ama matchleyecek bir şey istiyorum ya. <gasps> Moş moş var. <laughs> Ben dedim.
Ay Umay'a da alalım mı?
Buna var ya çok mutlu oldum.
<laughs>
Ben de mi kendime alsam? Şu an çok özendim.
Ne kadar?
Kız beş euro mu ne? Niye?
beş euro.
Ben de alayım mı kendime? <laughs> Ben de alacağım.
Al.
Takacaksın mı yani sahtesini bir de yani?
Takarım tabii ki. Saati değil ki bu.
Sahte?
Olsun.
Ama adaya uygun bir şey. Ama sen bilirsin. Takarsın yani sonuçta.
Ya da saati takmayayım ya. O kadar orijinaline para verdim şimdi.
Yani bence de.
Ela hangisi?
Uma'ya Uma'ya alalım mı?
Bence bu, bu biraz daha siyahımsı falan.
Uma'ya da takmaz. He?
Bence bu renkli güzel.
Bu yaprak, bu kalp ama.
Ama siyah kalp. Ha, mavi de varmış. Sence anne? Bence bu.
Bence bu.
Bu mu? Evet, pembeli mavi var.
Pembeli membeli, evet. Bu da pembeli. Aynen.
Ay guys, aldım şu an. Bakın. Biraz poşet garip ama olsun. Şimdi güzel bir böyle bir çok. Oha, bu arada Minecraft da varmış da kötü bu. Kendime çok mutluyum şu Minecraft şeyinden aldığım için. Böylece markete geldik. Şimdi hem kulaklık hem de böyle kamera falan bakacağım arkadaşlar. Ben çünkü kaç yıllık YouTuber'ım Allah aşkına ya. Yani gerçekten o yüzden <sighs> kamera falan bakmam lazım benim de. İhtiyaç yani bu. Şimdi Marshall. Aa, Marshall. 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 Neyse ne. Pahalı mı bu arada burası? Ben anlamıyorum ama. <gasps> Evet arkadaşlar, şimdi e, baktık mikrofon falan, kamerada baktık ama Türkiye ile aynı fiyatta ve zaten adam da bizi kazıklamaya çalıştı. O yüzden almadık hiçbir şey oradan şimdi. Şimdi üst katlara gideceğiz. Şimdi daha en alt kattayız ve neredeyse şu an buraya geleli bir buçuk saat veya bir saat olmuştur. Şu an daha bu bir katta bir buçuk saat harcıyorsak diğer katları düşünemiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle burada saat kaçta çıkarız bilmiyorum. Ama erken çıkacaklarımızı söylüyorlar. Arkadaşlar şimdi e, böyle bir yere geldik. Böyle bir yere giriyoruz daha doğrusu benim sayemde. Ben dedim girelim diye. Böyle kırtasiye falan, kırtasiye alışverişleri okul için. Evet. Onların çantaları sakın bizi. What the fuck?
Neden bu kadar ağır?
Ha? Aa! Bir şey söyleyeceğim. Miniso'dan bir şey almayayım bak. Buradan bir şeyler alabilir miyim lütfen? Oha! Ariana Grande var burada. Nasıl? Şey, I'm Wicked çalıyor burada. Hangisi? Ben bunu izlemedim ya ama. Anne! Ölü Gelin en sevdiğim, hatırlıyor musun? Kaç lira bu?
Hatırlıyorum Ayza.
Kaç lira bu?
Ayza yetmiş ile çarp yedi kere beş otuz beş, üç bin beş yüz lira Ayzacığım bunlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'de bu olsa on bin lira falan bu arada bu Barbie'ler. Anne. Enid var. Alayım mı?
O ne?
Enid Wednesday. <laughs> Bak burada Wednesday de var. Ama ben Enid istiyorum. Kaç liraymış bu? doksan dokuz.
beş kere beş yirmi beş, iki bin beş yüz lira Ayza. Ne yapacaksın onu?
Ama Türkiye'de de aynı fiyat değil mi? Anne çok güzel.
Anneciğim şimdi buradan alma. Ama bak Ayza sen büyüdün ya.
Anne büyümedim ben.
Ayza.
Monster High da var.
Tamam o zaman onu alırsan ama beş ay boyunca ruj almazsın.
<laughs> Gel.
Ha. <laughs>
Bak, eğer burada istediğim bir şey varsa buradan alırım. Çünkü Pop Mart çok seviyorum. I like, I like it Pop Mart.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Shut up.
Ayza.
Sakın Ela.
Gördüm gördüm alacaktım. Annem zor durduruyor şu an beni.
Ela sakın. Dedim ki beş ay ruj almayacaksın dedim. Hayır dedi. Alırım dedim.
Beş ay ruj almayacağım anne, bunu alır mısın?
Ellerim titriyor. Şey bir şey söyleyeceğim. Bunlar gerçek Labubu mu?
beş ay...
Hello, this is original Labubu.
Hayır değildir. Hayır değil.
No. Hayır dedi. No, okay. Um, Lord of the Rings. Yüzüklerin Efendisi var.
Alıyor mu kanka?
Şey aldım. Şöyle çantasını
Frodo var.
Ne kadar?
Ay çok tatlı.
Kaç euroydu bu? on euro mu?
Anne. Frodo var.
Hadi. Onlar baksın biz gidelim.
Onlar da yukarıda ki. Çıkmadı.
Ben bakmak istemiyorum. Almak istiyorum.
<laughs>
Frodo var anne.
Bir dakika, on beş lira kaç yapıyor?
yedi yüz elli T L.
Bunlar orijinal mi?
Değil tabii.
Evet tabii ki de var.
Saçmalama. on beş liraya orijinal mi olur?
Anne. Ada buna bence çok
Ha, bence bu orijinal değil. Sor bakayım. Or Ela şunu sorun bakayım orijinal.
Söyleme.
Ama burası gerçi şey, bu mağaza şey.
çok mutlu olur.
Aa, kaç lira?
Evet dedi orijinal.
yedi yüz elli liraya orijinal olur mu ya?
Çünkü ama otuz, he bu otuz da var.
Hayır tamam işte yedi yüz elli liraya falan geliyor. Biz bunları bin beş yüze alıyoruz Türkiye'den ya.
E tamam zaten Funko Pop yurt dışında ucuz ki anne.
E tamam alacaksan.
Anne. dokuz euro.
Monster High da var.
dokuz euro mu?
Hı.
Ona ne yazıyor içinde, altından mı?
Bir dakika. Anne burada Umay'a hediye almam lazım.
Ha ne o be? Aa.
Çok sever bence.
Aa, ben de istiyorum.
Ay, dalga mı geçiyorsun?
Ay sen sus.
<laughs>
Bence beğenir ya.
Şu an dilim damağım
O zaman bunu
En
çok
almayalım, almayalım.
azından benimkilere
mutluyum.
İkisinden alalım.
sulanmaz.
<laughs> Al, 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 al.
Tamam bunu al, bunu al, bunu al.
Al al.
Bu da bunların şeysi mi?
Evet evet evet.
Biz şeye alışmaya, yeni nesil oyuncak.
Çok güzel. Aa Wednesday var.
O ne?
Hayır be saçmalama.
Bir dakika.
Kim o?
Futbolcu.
Ay.
Ayza o senden yok mu?
Sen bilmiyorsun be.
Bu sende.
Anne yok ben ben koleksiyon yapıyorum. Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi bunu mu alacağım yoksa şimdi burada Blue Lock falan var mı? Bence yoktur Blue Lock.
Bu orijinal olduğuna emin misin ya?
Evet orijinal. Görmüyor musun anne? Gayet orijinal yani.
Ela sence orijinal mi bu?
Orijinal de tabii ya.
Orijinal tabii ki de.
Tamam o zaman al, yedi yüz elli lira uygun. Umay'ın sevdiği var mı? Umay almıyor değil mi?
Evet ben Umay'a da bakıyorum. Umay'ı alacağım tabii ki.
Orijinal.
Umay buna çok mutlu olur.
Hay Allah'ım ya.
Ya tamam ben de diyeceğim.
Zaten buradaki şeyler hep orijinal olmuyor mu?
Ucuzlu kayısı bilmiyorum.
Bu tarz şeyler.
E baksana Labubular orijinal değil.
Maria Jolie var.
Evet.
Tamam da bu bir zahmet sadece çünkü Pop Mart'ta orijinalde bu bu.
Ha.
Ayza orijinal olmayabilir. Labubu'yu da soralım orijinal mi diye.
Bence de. Orijinal değil dedi.
Sordum ben sor bakayım Labubu ve orijinal diyecek mi?
Git sor bakayım tekrar.
Sordum değil dedi zaten.
Ha, değil mi dedi? Bunlara mı orijinal mi dedi?
Evet. Evet bunlar orijinal ama hayır şimdi şöyle bir şey var. Ee, Labubu sadece Pop Mart sordum.
Bence Labubu'yu sormadım.
Sordu.
Labubu'yu so- sordum.
Labubu Pop Mart'ta sadece orijinal yani. Başka yerlerde orijinal değil zaten.
Git sor bakayım, sen sor.
Bir daha sorsana.
Tekrar. Tekrar sen sor. Bilmiyormuş gibi.
Koleksiyonum yeni bir eklendi Frodo. Legolas vardı. Şimdi Frodo sırada. Frodo'yu çok seviyorum bu arada. Çok mutluyum şu an. Pop Mart en sevdiğimdir. Bana diyor ki çok harcama yapıyorsun.
Evet, daha yeni geçen hafta gittik.
Ama o Bulgaristan için de o. Bak bölmeler var. Bulgaristan için alışveriş yaptım. Şimdi ise o bu arada ihtiyaç alışverişiydi. Kot falan aldım yani. Yani bu falan aldım. Yoktu benim.
Ayza bak. Bu şeyden artık
Miniso'dan almayacağım tamam. Oğlum Funko Pop'u aldım lan.
kaç para?
Miniso'dan ne alayım? Ben alışveriş yaptım zaten Miniso'dan geçen hafta.
Hı? Aynen. Kıyafet falan güzel bulursak alırız.
Tamam. Şimdi Kiko'ya geldik. Fiyatlara bakacağız sadece.
Almayacaksın.
Evet arkadaşlar.
on dört euro.
Aynı be.
Bu on üç euro.
Şeyde de aynıydı. Hayır, Amsterdam'la aynı.
beş yüz altı yüz euro.
Bir şey söyleyeceğim. Onu ben hayır değil.
Neden?
Ee, Türkiye'de daha pahalı çünkü sekiz yüz lira falan.
Ne?
Evet pahalandı hani bayağı.
Şunu sürsene bir.
Çok güzelmiş lan, bunu alsana anne.
Ama ben bunlar kalıcı istiyorum. O yüzden.
E, kalıcı anne bu zaten Kiko.
Kalıcı değil.
Kiko kalıcı.
Senin Allah aşkına değil.
<laughs> Annem ben nefret ediyor. Bir yere girdik ve burada çok değişik şeyler var. Gotik şeyler var.
Eda. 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 Eda.
Eda teyze. <laughs> Bak nasıl baktı. Ay anne. Böyle bir sürü şeyler var. Aslında buradan kendime takı bakabilirim ama çok şey abartılı.
Ay bunlar ne böyle?
Evet işte.
Ayrı.
Evet bana göre değil yani. Böyle benim istediğim şey var böyle zincirli böyle hip hop'ımsı hip hop'ımsı.
Kız büyük yeri büyük.
Ondan istiyorum aslında da yok burada.
Dedi, çok merak ettim.
Ben çok seviyorum.
Ne? Çok hasta. E onlar çok da aşağıda çok o böyle güzelleri vardı.
yirmi dört euro seksen sent tuttu. Şimdi poposundan sallayarak dedi ki bak hala şeffaf gözüküyormuş eşya koyarsak bir de koy bakayım şunu.
Ay sen tam bir malsın. <laughs> Şaka yapıyorum.
Ya <laughs> ama ne bileyim yapabilirler yani böyle bir şey.
Öyle bir şey olsa çok havalı olur.
Yıl iki bin yirmi beş yapabilirler. Kaybolduk arkadaşlar. Annelerimiz nerede bilmiyoruz ve biz de neredeyiz. Onu da bilmiyoruz. Annelerimiz nerede? I don't know diyoruz. Ya baba pro natruşka babuşka. Şimdi bana K F C ısm-, e, e, ısmarlayacak.
Bak bence ne alalım söyleyeyim mi? Ben hamburger alacağım, sen.
Aa, ben şey alacağım.
Ya da şöyle değil mi? Ben, ben de öyle alayım ya da. O kadar obez değil. Bacımız da geldi. Şimdi böyle biz böyle ikili söyledik, ikili menü söyledik.
Ben kayınmıyorum.
Keşke doyuyor olsaydı burada var ya.
Friends combo.
Friends komboyu ben tek başıma yedim.
Biz Friends combo. Biz ikimiz Friends combo'dan iki tane söylüyoruz. Tek başımıza yiyoruz.
Evet.
Ve yiyemeyen insanları görüyorum.
Bir tane alayım mı?
İki tanesini. Ay bir tanesini iki kişi.
Aynen. Böyle bir şey aldık. Eve gelince hepsini size göstereceğim. Toplam kaç euro tuttu? Annem söylesin.
seksen üç euro.
Şimdi arkadaşlar Ömer'le yine e, biz yurt dışı alış, yurt dışı abur cuburlarını deniyoruz diye video çekeceğiz. O yüzden şöyle bir şeyler alacağım. Yurt, böyle değişik yurt dışı abur cuburları alacağım. Şimdi şöyle bir şey buldum. E, bu böyle maymunlu. Maymunlu diye alacağım.
Ne kadar o? Hmm, otuz sent.
Aa, çok ucuz. <laughs> Şimdi devam ediyoruz. Değişik bir şey. Aa, bu neymiş?
Ne o?
Ay ben bunu asla yemem, yok yok.
Neymiş o, bir dakika.
Gel.
Niye be? Güzel olabilir.
Var. Bu ne? Starbucks'ın böyle bir şeyleri varmış. Espresso Burst. Anlamadım. Boş ver.
Ben...
Aa, Nesquik. Pembe Nesquik var. Deneyelim mi? Ay. Peynir nerede orada?
He?
Alayım mı bunu? Pembe.
İçmezsiniz ki.
Ne alayım? Bir tane alayım mı? Çok canım çekti benim. Şunlardan
Ne o? Ay, e, Türkiye'de yok mu o?
kakaolu var ama burada belki daha farklıdır.
Hadi oradan.
Aldım. <laughs> Neyse. Ee, donutlar falan var. Buraya geçiyorum. Gel. Ayran mı bu?
Aa, merhaba.
Anne bu ayran mı?
Neler var? İndirimde bir şeyler.
Anne bu ayran mı?
Ayran mı o? Sor bakalım.
Yani o ayran.
Alayım mı?
Ayran.
Ben de ağlasım var ayran ha.
Güzel olur mu buranın ayranı?
Ay çekiyor muydun? Pardon.
Olsun olsun. Alayım mı ayran?
Şey, şey.
Ama gidene kadar bozulmaz mı?
Ne kadar bu ayranlar bir bak bakalım.
Ha, şeyin içine küçüklerden al istersen. Şeyin içine koyabiliriz.
Küçükler yoğurt yalnız.
Ha, yoğurt mu?
Ha içmek için yolda.
Okey.
Önce sen içersin sonra Esra.
Ee, bu süt.
Ee, sütmüş o.
Evet, bitmiş. Yoruldum. Evet.
Market gezen Zeynep.
Evet. Şimdi değişik abur cuburlar lazım bana.
Benim sınıftakilere çikolata sosun var.
Ne?
İzliyorsunuz biletleri.
Kaç kaç kişi? otuz yedi kişiye mi?
Kızlara.
Hı.
Erkekleri almıyorum.
Bence de almam.
Neden alayım?
Erkekler kapısız.
Aa, Pera'ya oyuncak, Pera'ya oyuncak.
<laughs>
Pera zaten ameliyata girdi.
Ne?
Evet.
<gasps> Oha!
Pera'ya oyuncak.
Geçmiş olsun.
Kısırlaştırdık hayvanı.
Hey. Burada cipsler var.
Bence bunu parçalayamaz.
Bence de parçalayamaz.
Bu olsun.
Böyle bir şey varmış. Bunu alacağım. Pink pembeli bir şey. Heh.
Oğlum Pringles alsana.
Oğlum Pringles nerede?
Saçmalama.
Tamam, Pringles alırım.
Alırız. Şu götten var mı? Şu götten.
<laughs>
Beni çek.
Hiç sevmem. Nefret ederim. Hiç sevmem.
Arkadaşlar şu götten. <laughs> İyi çikolata diyor.
Hiç sevmem. I hate him. I hate him.
Hayır, çok denir artık neyse. Diyorum ya.
Ee, arkadaşlar lan bu ne? Arkadaşlar şimdi şu ana kadar aldıklarım Ruffles. Pembe Ruffles buldum.
Paprika.
Tamam mı? Sonra Umay'a şöyle bir mavi Fanta. Sonra ben de şöyle yeşil Fanta Umay'a denettireceğim bunları. Sonra iki tane küçük takis aldım. Bu, bunu hiç denemedim. Tamam mı? E, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Paprika ya.
Tamam mı?
Hı.
Sonra böyle bir şey deneyeceğim.
Ben kendime gittim pa.
Pringles. Sonra Ela'yı bundan aldım.
Paprika aldım.
Hediye aldım Ela'ya. En sevdiği şey. Sonra bir de bu hep tamam mı?
Gerizekalı öyle yapacağım.
Hep benim, benim keşiflerim falan çıkıyor. Bunu deneyeceğim. Bunu aldım.
Tamam.
Şimdi bir de şunların içinden oyuncak çıkıyormuş. Bunu alacağım. Tamam mı? Bir tane daha alayım mı?
Ay bir tane yeter.
Bir tane alayım.
Sen Stranger Things izlemiş miydin?
Anne.
Taze tutulmuş.
Annem şu an bir sürü alışveriş yaptık.
Hı.
Bir sürü alışveriş yaptık. Anne bulldog varmış bu arada.
Nerede?
Nerede?
Arkadaşlar şimdi arabadayız. Ee, biz yola çıkacağız. Evet. Ee, yarın da okul var. Yarın okula da gideceğim ve gerçekten aşırı yorgunum. Şimdi bineceğiz inşallah. Şu an ayarlıyor çünkü bir sürü alışveriş yaptık. Şimdi bunları sığdırmaya çalışacağız arabaya.
Bu kimin? Ayza bu senin mi?
Evet anne.
Burada ne iş?
Arkadaşlar çok sıra var. Bu nedir? iki kilometre neredeyse. Bize iki kilometre var. Yani şu an geldik ön ama bayağı sıra var.
Sıçtık ben size söyleyeyim.
Evet. What the hell? <laughs> Bayağı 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 bayağı. Bayağı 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 var arkadaşlar. İki saat falan sürer herhalde. Yani burası bir buçuk saat. Bağcığım çözüldü. Nefret ederim bağcık bağlamaktan. Buralara dev basmış, dev basmış. Bir Umay var. Umay buraya gelmemişti. Bayağı bayağı yani bayağı sıra gördüm. Arkadaşlar biz dün gece biraz geç geldik eve. O yüzden duş falan aldım. Annem, anneanneme gösteremedim ne aldıklarımı. Umay şu an uyuyor. Umay'ın uyanmasını beklersem beş saat falan olacak. O yüzden <laughs> direkt anneanneme göstereceğim. İlk öncelikle şöyle bir etek aldım. Şort etek ama bu yani içinde şort var. Çok güzel bir etek. Sonrasında biliyorsunuz ben Blackpink çok seviyorum ve Jennie.
Jennie'nin tişörtünü aldım. Bayağıdır keşfetimde görüyorum ve sonunda aldım. Çok mutluyum. Böyle ikisini de kombin yaptım bu arada. Çok güzel oldu.
Bana gösteriyordun ya.
Ne?
Bana gösteriyordun ya.
He. <laughs> Güzel mi?
Çok güzel.
Bu kaç euroydu bu arada? Hemen söyleyeyim ben size. Bu on sekiz euroymuş yani.
Ben euro kullanmadığım için bilmiyorum.
I don't bilmiyorum ben de şu an. Bu kaç euroymuş? <laughs> Şu an hesaplayamam.
Ya onlar paralarını boş ver. Lino giyecek şimdi senin.
Bu da yirmi üç euroymuş.
Lino giyecek tişörtü.
Güzel mi? Beğendin mi?
Çok güzel de Lino giyecek şimdi senin tişörtü. Baksana oturdu üstüne.
Boş ver. Sonra bir tane de işte rozet aldım. O şu an Umay odasında. Ee, böyle Monchichi, Monchichi diye okunuyordur inşallah. Şöyle bir çanta aldım. Anahtarlıkları almadım. <laughs> Anahtarlıklar vardı zaten, ben taktım. Şöyle Monchichi'li bir çanta aldım. Monchichi'li bir de rozet verdim. Umaya aldım onu. Ama e, bir, birkaç tane rozeti ben de alacağım. Çantama e, kullanacağım.
Lino takacak şimdi senin şeyleri.
Sonrasında Umay'a şöyle bir minik böyle e, hani Sonny Angel aldım. Stitch'li Sonny Angel. Ben de kendime Minecraft'lısını aldım. Ben Minecraft çok seviyorum. O yüzden Minecraft'lısını aldım. Ee, sonrasında hazır mısınız? Star parça. Benim evde giymeye terliğim yok ve ben de bunları görünce hemen aldım. Bunlar kaç euroydu? Üzerinde yazıyor mu?
Göstersene şeylerini, kurdelelerini.
Dur. Bu on üç euroymuş. Bakın kurdele yok bunda mı olsun? Bu Cinnamoroll'a.
Fiyatlarını, fiyatlarını söyleme ya.
Çok güzel.
Fiyatlarını neden söylüyorsun?
Olmaz, söylemem lazım. Böyle şey, tamam mı?
İnsanlar dolar dolar şeyinden, euro şeyinden hesaplamaya uğraşacak. Arkanda bir tane daha kutu var.
He, sonra arkadaşlar bir de ben Yüzüklerin Efendisi çok seviyorum ve koleksiyonum var. Figür koleksiyonum var benim. Sevdiğim şeyleri, e, figürlerini almayı çok severim. Legolas vardı, şimdi Frodo var. Artık Frodo var. Artık Frodo var. Güzel mi anneanne? Bu bu arada on beş euroydu diye aldım.
Güzel.
Çünkü on beş euro yedi yüz lira falan ya yapıyor. Ve ayrıca e, bu Türkiye'de ben Legolas'ı bin beş yüz liraya falan aldım. Ucuz diye aldım ayrıca. Çok güzel. Bunun e, kutusunu, kutusunu açmadım. Açmayacağım da. Böyle duracak paketli şekilde. Sonra N Y X allık aldım. Ama bir baktım. İçi, yani şanssızlığım bu kadara. <gasps>
Yani neden açıyor gösteriyor. Akşam topladık ya bir sürü Emine ya.
Evet ama onlara gösterecektim.
Yere orayı sakın yapma, çıkmıyor.
Anneanne bana acilen slip lazım.
Dur. Dur dur dur.
Orada sadece şu
Beceriksiz. Sakın halıya bulaştırma. Öte Hii, annen gebertecek.
halıya bulaştı zaten.
Akşam da burayı dökülmüş. Neden aldınız bunu? Ne için o be Emine?
Ya ne bileyim ben ya.
Ne için ama?
Göstermek için. <gasps> Arkadaşlar.
Hayır, ne yapılacak o? Ne için? Neye kullanacaksın onu soruyorum.
Ya işte yüzüme süreceğim allık.
Allah seni. Ondan ne allık mı olur?
Ama hayır.
Her seferinde dökülecek ya.
Çok e, hayır normalde öyle değil işte.
Of, neyse şikayet edeceğim abi ya.
Akşam döküldü bir kere, annem bir saat uğraştı.
Her yer pembe oldu.
Annem dün akşam burayı bir saat silmeye uğraştı. Bir sürü şey.
Bir sen silmeye uğraşmadı. Ben sildim zaten orayı da.
Yeminle var ya.
Arkadaşlar çok kötüyüm şu an. Halı, halı gitti.
İşte şimdi annen, annen de sen de gideceksin.
Halıyı göstereceğim size bir dakika. Arkadaşlar evet. Bak görüyor musun?
Burasını da sil. Bu şey kurumadan kurudum çıkmaz. Te, tekrar silip daha sil.
Annem bu arada bunu sabun sanmış. Sabah yüzünü bununla yıkayacakmış. Keşke yıkasaydım.
Yıkasaydım görecektiniz.
Neyse devam edelim. Şimdi anne bak şöyle kurdele aldım. Uz upuzun.
Aldın da şimdi sana annen kurdeleleri taktıracak iyi.
Bak bak. Upuzun. Sonra yine böyle bir taç aldım. Bu saçım salıkken çok güzel gidiyor. Böyle. Yani benim kendime aldıklarım bu kadar. Marketten, marketten bir sürü şey aldım. E onları göstermeyeceğim. Onların Umay'ın videosunda deneyeceğiz. O yüzden onları şimdilik göstermeyeceğim. Bir sürü şey aldık çünkü. E, o zaman videomuzun sonuna geldik. Bence gayet allık dışında çok güzel bir e, alışveriş yaptığımı düşünüyorum.
İyi bunun üstüne, iyi bunun üstüne dökülmedi Emine.
Var ya, onun üstüne dökülseydi ben herhalde ölürdüm falan. O derece yani.
Neyse ee, ölürmüş artık, ben sana alırım bunun yenisi, yenisini. Manyak öleceğim mi?
Olmaz.
Onun yüzünden onun şey için öl, ölünür mü? Manyak mısın?
Bence bu aldığın, bak şu lekenin üzerine bir şey koysak, Lino'ya koysak fark edilmez bence.
Aha, aha, aha.
Ve